Selamlar güzel dostlar. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel dostlar, bugünkü konumuz geçmişin izlerini nasıl sileriz? Bundan bahsedeceğim. Geçmişin izlerini silmek ya da geleceği nasıl toparlarız? Çünkü biliyorsunuz güzel dostlar, geçmiş neyse gelecek odur. İnsan geçmişiyle geleceği aynıdır. Çünkü hayat bir döngüden ibaret olduğu için her şey aynı yere bir daha bir daha döner. Hani doğum günümüz gibi, doğum günümüzde bir enerji, doğum gününün bir enerjisi vardır. Senin bir enerjin vardır. Dünyaya ilk geldiğin gün, yaratıcının seni ilk muhatap aldığı gün. Ve o gün geldiği zaman biz o günü kutlarız. Biz o günü işte doğum günü kutluyoruz işte. Neden? Çünkü yaratıcı ilk seni o gün muhatap almış. Onun gibi arkadaşlar hayatımızda pek çok şey bir daha bir daha gelir. Bir daha bir daha. Ve geçmişi değiştirebiliriz. Geçmişi değiştirdiğimiz zaman bu şu demektir, geleceği de değiştirebilirsin. Geçmiş değişmeden gelecek değişmez güzel dostlar. Geçmişimiz yani bizim bilinçaltımız tarladır. Oraya ne ekiliyse, hangi tohumları ekmişsek onları yeşerteceğiz. Onları nasıl diyeyim, tarlaya ne ekilmişse onları biçmiş olacağız. Ve bize düşen şey de güzel dostlar, o tarlaya ekilen o zararlı tohumlar var ise, bizi rahatsız eden tohumlar var ise onları böyle işte dikenleri var ise onları alıp yeni güller, çiçekler ekiyor olmak <clears throat> ve bunu yapabiliriz. İşin güzel tarafı geçmişimizi değiştirebiliriz. Geçmişimizi değiştirebildiğimiz zaman geleceğimizi değiştiririz. Bizler güzel dostlar bir makine gibiyiz. Yani her davranış karşısında otomatik tepki. Otomatik tepki veririz. Eğer yani bir davranış karşısında otomatik tepki bilinçli karşılayabiliyor, otomatik tepki vermiyor da bilinçli tepki verebiliyorsak işte o zaman insan olmuş oluyoruz. Yani otomatik tepki veriyorsak o zaman makine gibi olmuş oluyoruz. Makine gibi otomatik tepki veriyoruz. Yani işte hani çok örnek verdiğimiz bir şey var ya arkadaşlar. Diyelim ki bir defa köpekten korktun. Hep her köpeği gördüğünde aynı tepkiyi veriyorsun. Ya da birisi bir yanlış yaptığında yanlış yapılmaya karşı bizim öğrendiğimiz neyse işte diyelim ki çocukken bize yanlış da kızdılar diyelim ki hemen kodluyoruz. Demek ki birisi yanlış yaptığında kızacaksın. Sonra kimin yanlış yapsa aynı tepkiyi veriyoruz. Yani bir tuşa basılmış gibi, bir makinede bir tuşa basılmış gibi. Hani makinelerde bir tuşa bastığında zaman hep aynı tuşun görevi aynıdır ya. Aynı tepkiyi vermiş oluyoruz. Ve bu Bu da e, hiç değişmemiş oluyor. Yani e, yedisinde neyse yetmişinde aynıysa insan, dolayısıyla aslında yaşamamış oluyoruz. Yani bize ait bir hayat değil de bizim bilinçaltımıza doldurulan bir hayatı yaşamış oluyoruz ve dolayısıyla biz yaşamamış oluyoruz. Yani hani bununla alakalı güzel örnekler vardır. İşte bir fili e, daha bebekken, fil bebekken bir yere bağlarlar. Fil çok zorlar, zorlar, zorlar ama ipi, zinciri kıramaz. İşte orada neye bağlıysa oradan kurtulamaz. Sonra e, çok zorlamıştır fil ama ondan kurtulamaz. Sonra büyür. Büyüdüğünde de çok küçük bir yere bağlıdır. Artık o öğrenmiştir. Neyi öğrenmiştir? Ne yaparsa yapsın oradan kurtulamayacak. Dolayısıyla artık çok büyük bir fil de olsa kendi oraya bağlı olan e, zincirin, ipin yüzlerce katını e, çekebilecek, kırabilecek de olsa artık onu öğrendiği için o hamleyi yapmaz. Aynı durum bir e, deney yapıyorlar güzel dostlar. Bir köpek balığını bir akvaryumun içerisine koyuyorlar. Ve e, köpek balığı aç olduğu bir arada işte oraya küçük bir balık atıyorlar. E, köpek balığı tabii büyük balık küçük balığı yer değil mi? İşte köpek balığı o küçük balığı yiyecek, yemek için hamle yaptığında balıklar arasında bir cam var, oraya çarpıyor. Bir daha hamle yapıyor, bir daha çarpıyor, bir daha hamle yapıyor, bir daha çarpıyor. Kaç defa hamle yaparsa yapsın cama çarptığı için o küçük balığı yiyemiyor. Ve aradan kırk sekiz saat geçiyor arkadaşlar. Artık köpek balığı hamle yapmayı bırakıyor. Aradan camı kaldırıyorlar bilim adamları. Aradan camı kaldırıyorlar. Camı kaldırılmasına rağmen artık köpek balığı hiç hareket etmiyor. Yani nasıl olsa oraya çarpacağım düşüncesiyle ya da o öğrenilmiş, yani öğrenilmiş çaresizlik deniyor güzel dostlar buna. Ne kadar hamle yaptı bundan önce balığı yiyemediği için cam kaldırılmış olmasına rağmen artık o hiç hamle yapmıyor. Çok acıksa da, acından ölecek hale gelse de o öyle bir hamle yapmıyor. Bizler de güzel dostlar işte bundan önceki hayatımızda ya da geçmiş hayatımızda öğrendiğimiz bir kısım durumlar var. Ve şimdi bizim geleceğe yönelik bir hayal kuracağız. Geleceğe yönelik bir isteğimiz olacak. Bizim isteğimizi güzel dostlar geçmişimiz belirliyor. Yani ne diyoruz ona? İnanç. Bizim inançlarımız geçmişimizden geliyor. Geçmişimiz nasılsa öyle inanıyoruz. Yani filin o ipten kurtulamaması gibi, köpek balığının nasıl olsa ben oraya geçemeyeceğim, bir cama çarpıyorum gibi, biz de aynı şekilde aslında geçmişimizden gelen inancı kırabildiğimiz zaman, yani geçmişimizin, geçmişimiz bize bir inanç oluşturuyor ve hani geleceğe yönelik planları geçmişimize göre düşünüyoruz. Geleceğe yönelik planları geçmişimize göre düşünüyoruz ve geçmişimiz bize bir zincir bağlamış oluyor. Yani o da böyle kabus gibi. Böyle bağlamışlar zincirle ve hiç şey de yok. Nasıl diyeyim?
Kilidi de yok, anahtarı da yok, hiç açılmıyor. Bağlanmışız. Yani hatırlarsanız şöyle bir örnek vermiştim güzel dostlar. Yani biz işte yedi yaşına, sekiz yaşına kadar öğrendiğimiz hayatla devam ediyoruz. Yani zihnimizin yüzde seksen sekizi biliyorsunuz yedi yaşından önce doluyor ve ondan sonra biz hep onunla yaşıyoruz. Yani bu neye benziyor? İşte bu yani bize demirden bir elbise giydirilmiş, demirden bir elbise giydirilmiş ve bu elbise yedi yaşındayken, sekiz yaşındayken giydirilmiş. Ve hiç o elbise esnemiyor, hiç büyümüyor ve biz işte on yaşında da aynı elbiseyi giyiyoruz, on beşte de aynı elbiseyi giyiyoruz, yirmi yaşında da aynı elbiseyi giyiyoruz ve diyoruz ki huzursuzum, rahatsızım, bu dünya bana göre değil. Çünkü aynı elbise üzerimizde. Yani bizim şunu yapabilmemiz gerek güzel dostlar. Mesela bazen evimize girerken ne yapıyoruz? İşte ayakkabımızı çıkartıyoruz ya da yatağa girerken ne yapıyoruz? Elbisemizi çıkartıyoruz. Bazen biz o demirden elbiseyi çıkartabilmemiz lazım. Onu çıkartamadığımız müddetçe aynı hayat bir daha bir daha bizim olacak. Aynı hayat. Aynı döngü bir daha bir daha bizim olacak. Ve bizim için gerekli olan şey o geçmişin bizde oluşturduğu şu anki nasıl bir hayat yaşatıyor bize, şu anki hayat durumunu görüp bundan kurtulabiliriz güzel dostlar. Yani e, bir bakabilirsek, cesur bir şekilde bakabilirsek kurtulabildiğimizi de görebiliriz. Yani bunun çok işte diyelim ki N L P ile, transla, işte kuantumun gözlemci bakış özelliğiyle pek çok problemlerimizden kurtulabiliriz. Geçmişten bize gelen, bizi rahatsız eden pek çok şeyden kurtulabiliriz. Neye bağlı? Cesaret etmemize bağlı. Yani senin cesaret etmene bağlı. Ya ya işte bizim ya böyle gelmiş böyle gider diyor isek, ya benim kaderim bu diyor isek aynı hayat devam edecek bizimle beraber. Bugüne kadar yaptığımız çalışmanın çoğunluğu güzel dostlar sırf buna yönelik. Yani bilinçaltımızı değiştirebilirsek, geçmişi değiştirebilirsek geleceği de değiştirebilmiş oluruz. Geçmişi değiştirmeden geleceği değiştirme ihtimalimiz yok. Yani yaptığımız pek çok çalışma işte eğitimler, seminerler, pek çok translar, bunların pek çok güzel dostlar bilinçaltımızdaki olumsuzları ortadan kaldırmak için. Yani diyelim ki işte zenginliğin şifresi diye bir çalışma yapıyoruz değil mi? Yani zenginliğin şifresine çok teşekkür ederim güzel dostlar. Çok fazla talepler var. Arkadaşlar D M'ye yetişmekte zorlanıyor. Bunun için çok teşekkür ederim. Niyetimiz ne? Çünkü bize öğretilmiş bir bilinçaltında bir hayat var ve biz onu yaşıyoruz. Şimdi onu değiştirirsek, yani o zenginliğe bakışımızı, paraya bakışımızı, maddiyata bakışımızı değiştirirsek hayatımızdaki durumu değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde bakmaya devam ettikçe aynı hayat bizim olmaya devam ediyor. Ve öyle bir şey ki güzel dostlar, şimdi bir insan bir suç işlediği zaman bunun karşısında bir cezası olur. Değil mi? Bir suç işlediği zaman bir ceza olur ve cezayı çektiği zaman bu adil bir şey olur değil mi? Bir suçum var ve bir cezam var. Ama çocukken biz bir suç işlediğimiz zaman Bize bir şey söylenir o sırada, bir kelime, bir sözcük söylenir ve biz onu ömür boyu taşırız. Yani diyelim ki aptalsın dendi, salaksın dendi. Biz o çocukken aldığımız o suçumuza karşı aldığımız cezayı bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha cezayı öderiz. Ve bu adil değil. Yani ben bir suç işledim, o zaman karşılığında bir ceza almam lazım. Ama çocukken işlediğim bir suçun karşılığında bir ceza almıyorum. Aldığım bir ceza bir daha, bir daha, bir daha, bir daha ödemek, hayat boyu ödüyorum. Yani ya da işte geçmişte birisi bize karşı hata yaptı, yanlış yaptı. Şu an durup durduğum yerde o anı düşünüp düşünüp üzülüyorum, düşünüp düşünüp üzülüyorum, düşünüp düşünüp. Bir defa o olay yaşandı. Bir defa yanlış yapmıştık diyelim ki, karşılığını ödedik. Ama biz onu devamlı düşünerek, devamlı düşünerek aynı enerjiyi bir daha gönderiyoruz. Aynı olumsuz tarafa bir daha bakıyoruz ve bu bizim inançlarımızı zedeliyor arkadaşlar. Ya da bize çok zayıf bir inanç veriyor. Yani geleceğe yönelik hamleyi yapabilmem için güzel dostlar geçmişin zincirlerinden kurtulabilmemiz önemli. Yani geleceği insanlar geleceğin planı yaparken geçmişine göre plan yapıyor. Geçmişinde nasılsa hayat, oradan aldığı verilerle plan yapıyoruz. Dolayısıyla e, ufkumuzu geniş tutamayabiliyoruz. Hayallerimiz çok dar olabiliyor. Çünkü her şey hayallerle başlar. Her şey hayallerle başlar. Hayalimizde ne var ise güzel dostlar, onlar çok hızlı şekilde bize verilecek. Biz ne kadar hayal kurabiliyoruz? Geçmişimize yönelik hayal kurabiliyoruz. Geçmişimizde neler varsa oradan yola çıkarak hayaller kurabiliyoruz. Bu durumdan nasıl çıkacağız? Bu durumdan güzel dostlar çıkmak için yani önce şöyle bir şey söyleyeyim. Çocukluğumuzdan itibaren kendi hayatımızı bir film gibi izleyebiliriz. Kendi hayatımızı bir film gibi izlediğimiz zaman karışmadan, müdahale etmeden onu izlemek, o anları yaşayıp izlemek güzel dostlar, o anın enerjisini bozar. Bu birincisi. İkincisi işte hani trans çalışmaları diyoruz ya güzel dostlar. Çünkü bilinçaltını değiştirmemiz lazım. Bilinçaltını değiştirecek en hızlı formül, metot biliyorsunuz trans çalışmaları. Yani bilincimizde herkes ya ben bunu düşünmeyeyim, bu bana zarar veriyor diyebilir. Evet, bu mantıklı şekilde diyebiliriz ama önemli olan bilinçaltımıza yerleşmesi. Onun için de yarın Atakulüp'te trans çalışması yapacağız. Yani Atakulüp, ya bu tür trans çalışmalarında katıldığınız zaman güzel dostlar, geçmişin izleri çok daha hızlı silinmiş olur. Yani pek çok N L P tekniği vardır geçmişe yönelik anları silmek için. Diyelim ki ama herhangi bir N L P uzmanına gidemeyeceksin, herhangi bir seans alamayacaksın. Diyelim ki Atakulüp'e katılamayacaksın. Şu anda size söylediğim geçmişin izlerini silmekle, geçmişteki kötü olayları değiştirmekle alakalı En etkili formül güzel dostlar bir film gibi izlemek, çocukluğumuzdan itibaren bir film gibi izleyip o işte dört yaş, beş yaş, altı yaş, yedi yaş, on yaş o, o oraları izleyip oradaki kendimize sohbet etmek. Oradaki o çocuk halimize sohbet etmek. Biz güzel dostlar geçmişin, şimdi bizim bir enerjimiz var. Bu enerjiyi yaratmada kullanabiliriz. Strese de kullanabiliriz. Yani bizim bir enerjimiz var. Enerjiyi nereye kullanıyorsun? Eğer biz geçmişi düşünüp düşünüp strese giriyorsak güzel dostlar, yaratım için enerjimiz kalmıyor. Yani beş yıl önce olmuş, on yıl önce olmuş, hani bir daha bir daha düşündüğümüzde, durup durduğunu düşündüğümüzde buna ne diyoruz? Stres. Stres yani o bizi üzen bir şey, bizi canını sıkan bir şey düşündüğümüzde bir strese giriyoruz. Strese girdiğin zaman da kan ellerine ayaklarına gidiyor. Yani seni güçlü duruma getiriyor. Bu ne demek? İşte ellerine ayaklarına kan gittiği zaman böyle koşman lazım. Hani bir tehlike anında stres olur güzel dostlar. Tehlike. Çünkü seni koruması, korumaktır ana görev. Stresin görevi seni korumak yani. Tehlike anında strese girersin, ellerine ayaklarına kan gider. Ama şimdi yatağında yatıyorsun ya da oturuyorsun evinde otururken geçmişe yönelik olumsuz bir şey düşündüğünde yine strese giriyorsun. Ama koşmadın. Koşmadın. Enerji atmadın. İşte o koşmadın, enerji atmadın, o stres bu defa sendeki enerjiyi hem azaltmış oluyor ve vücudundaki farklı yerlere kullanılması gereken enerji farklı bölgelerde kullanılmadığı için bir kısım sıkıntılar çıkıyor. Sonra doktora gidiyorsun. Ne diyor? Stresten. Mide kanaması geçirdi. Neden? Stresten. Biz geçmişi durup durduğumuzda bir daha bir daha düşünüp strese girdikçe güzel dostlar aslında kendi enerjimizi yiyoruz. Kendi hayatımızdan alıyoruz. Ve o enerjimizle çok güzel işler yapabilecekken, yaratım yapabilecek enerjiyi kullanabilecekken biz hayatta kalma tarafına harcıyoruz o enerjiyi. Hayatı değiştirmek istiyorsak, yani geçmiş değişmeden gelecek değişmez güzel dostlar. Çünkü yaratıcı hayatı döngü üzerine yaratmıştır. Aynı enerji bir daha bir daha döner. Aynı iş bir daha bir daha döner. Aynı tarz insanlar bir daha bir daha gelir. Aynı tarz dostlar bir daha bir daha gelir. Aynı tarz ilişkiler, aynı tarz ticaret bir daha bir daha gelir. Geçmiş değişmeden gelecek değişmez. Geçmiş geleceğin aynısıdır. Geçmişten özgürleşmedikçe geleceğe inançla bakamayız. Sağlam bir inançla bakamayız. Kendi hayatınızı bir film gibi izleyin böyle. Kendi hayatınızı film gibi bakıp, çünkü bakış pek çok şeyi değiştirir arkadaşlar. Bakışın, yani kendi hayatına baktığın zaman hiçbir şey yapmadan o enerjiyi bozan bir özelliği var. Öyleyse güzel dostlar, şimdilik müsaade isteyeyim. Burada olduğunuz için, Her birinize teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için lütfen sizlere olan saygımı kabul edin güzel dostlar.